Haktan Üstad, özellikle Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından bu hususta teknik çalışmalar gerçekleştirilmekteydi ve Bakan Vedat Bilgin de bu çalışmaların tamamlandığını duyurdu. Kamuoyuyla henüz paylaşılmış değil. Bazı tabii ki formüller vardı, hatırlayacaksınız. Yurt dışında devam etmekte olan belirli yaş grubunun üzerindeki kişilere emekliliğinin verilmesi, ancak o aradaki yaş sınırını tamamlamasının ardından işte tamamlayana kadar daha doğrusu maaşlarından kesinti yapılması gibi, işte bunlarla ilgili birçok detay ele alındı. Aslında Bakan Bilgin dün kabine toplantısı sonrası soruları yanıtladı ve bu noktada e, ser verip sır vermedi diyebiliriz. Ancak çalışma son aşamaya gelmiş durumda. Aralık ayı itibariyle tüm detaylarıyla kamuoyuyla paylaşacağız dedi ve özellikle Başkan Recep Tayyip Erdoğan'a sunulacak. Bunun akabinde de meclise gelmesi beklenmekte. bir Ekim tarihi itibariyle de mecliste e, meclis maratonu başlıyor, yasama yılı başlıyor ve bu kapsamda da meclisin önemli gündem maddelerinden biri olacak. Henüz detaylarına girilmiş değil. Bunun altını bir kez daha çizelim. Tabii ki başka konular da var. Özellikle e, sözleşmeli personellerin kamuyu da e, kadroya alınması konuları var bilindiği üzere ve beş yüz on altı bin sözleşmeli personelden bahsetmekteyiz. Özellikle kamuda çalışan kişilerin yüzde on, yüzde on beşini oluşturan bir kitleden bahsetmekteyiz. Bunlarla ilgili hatırlayacaksınız, sendikalarla birlikte de görüşmeler gerçekleştiriliyordu. Bu görüşmelerin de tamamlandığını belirtmiş durumda Bakan Bilgin. Ancak tabii ki takvimin, özellikle meclis takvimine bunların uyarlanması noktasında e, zamanın birazcık kısıtlı olduğunu da belirtti. Bir zaman meselesi var ifadesini kullandı. Bu talepler de alınmıştı sendikalardan. Her şey görüşüldü, her şey hazırlandı, tüm çalışmalarımız sonuçlandırıldı dedi. E, genel hatlarıyla aslında Aralık ayını işaret etti. Tüm bunların Aralık ayında e, kamuoyuyla paylaşılması ve bu hususta da meclis takvimine girmesini beklemekteyiz ifadesini kullandı. Öte yandan tabii ki geçici ve taşeron işçilerle ilgili de bilindiği üzere çalışmalar gerçekleştiriyor ve işte tüm bu çalışmalar emeklilikte yaşa takılanlar, sözleşmeli personellerin kadroya geçilmesi ve geçici ve taşeron işçilerle ilgili artık e, Aralık ayına gözler çevrilecek. Çünkü o dönemde hem bunlar kamuoyuyla paylaşılacak, hangi detaylar olacak, çünkü E Y T'de yaşlar var ifade ettiğimiz gibi bu yaşlar nasıl olacak, özellikle sözleşmeli personelin kadroya geçmesinde kapsam ne yönde olacak, kimleri kapsayacak, kimleri kapsamayacak. İşte bunlarla ilgili çalışmalar tamamlandı ancak henüz bazı noktalar var. İşte bunlarla ilgili hem Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın görüşüne de tabii ki başvurulacak ve bunun ardından da meclise gelmesi beklenmekte. Tabii ki seçim öncesi bunlarla ilgili çalışmaların sonuçlandırılarak artık bu hususların yürürlüğe girmesi beklenmekte. Bakan Bilgin'in açıklamaları da aslında tüm konulardaki çalışmaların sonuçlandırıldığı ve küçük detaylar üzerinde sürecin devam ettiği, bir de tabii ki bunların meclis takvimine girmesi için de yoğun bir şekilde çalışıldığı ifade edilmiş durumda diyelim. Sözü yeniden size bırakalım.